Kıymetli öğretmenlerim, hepiniz hoş geldiniz. Programı incelemeye devam ediyoruz. Fen bilimleri öğretimi kapsamında arkadaşlar. Şimdi biraz daha önemli noktalara geldik. Dikkat dediğim yerlere lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Ekranı paylaşayım. Arkadaşlar içerik çerçevemize biz buradan bakalım. Kalemi seçtik. İçerik çerçevemiz nedir? Fen bilimleri dersinde öğrenme çıktıları. Az önce ne demiştim? Kazanımlar yok, öğrenme çıktıları var. Öğrenme çıktıları alana özgü beceriler. Alana özgü beceriler, kavramsal beceriler, dört tane başlık vardı becerilerle alakalı. Ben az önce bahsetmiştim. Eğilimlerin yanı sıra sosyal, duygusal öğrenme becerileri, değerler ve okur yazarlık becerileri bütünleştirilerek yapılandırılmıştır. Arkadaşlar şöyle bir soru gelebilir burada. E, der ki iki bin yirmi dört Fen Bilimleri dersi öğretim programını inceleyen bir sınıf öğretmeni aşağıdaki program bileşenlerinden hangisine rastlamaz? Hemen birlikte bir soru yazalım. A. Ne olsun? Alana, alana özgü beceriler. Alana özgü beceriler der. B. İşte kavramsal beceriler der. C. Okur yazarlık becerileri. D. Değerler. E. Kök değerler. Hangisi olmaz arkadaşlar? Mesela kök değerler bizim için olmaz. Kök değerler iki bin on sekiz programında yer alıyordu. Yani kısaca şundan bahsediyorum arkadaşlar. Şu bileşenleri bileceğiz. Bize derse ki, tekrar soruyu söyleyeyim. iki bin yirmi dört Fen Bilimleri dersi öğretim programını inceleyen bir sınıf öğretmeni, ki böyle soru geldi. Bir sınıf öğretmeni aşağıdaki verilen program bileşenlerinden hangisine rastlaması beklenmez? Arkadaşlar öğrenme çıktıları var, alan özgü beceriler var, kavramsal beceriler var, eğilimler diye bir şey var. Ben bunu sosyal bilgilerde anlatacağım. Sosyal duygusal öğrenme becerileri var, değerler var, okur yazarlık becerileri var, daha anahtar kavramları var, içerik çerçevesi var. Bunları yeri geldiğince değineceğiz. Yani bunları bileceksiniz. Öğren, öğrenme, öğretme uygulamalarında alan becerilerinin ve kavramsal becerilerin tüm bileşenlerinin ardışık bir şekilde uygulanmasına dikkat edilmelidir diyor. Öğrencilerin becerilerini kullanarak bilimsel veri toplamalarına teşvik edilmelidir. Bunlar zaten önemli. Bilimsel veri toplamaları teşvik edilmelidir diyor. Böylelikle farklı veri kaynaklarına ulaşma, bu verileri analiz etme, veriye dayalı çıkarım yapma becerileri geliştirilebilir. Öğrenciler elde ettikleri verileri yorumlamaya, tartışmaya ve bilimsel kanıtlara dayalı genellemeler yapmaya yönlendirilerek eleştirel düşünme, problem çözme ve veriye dayalı karar verme becerileri güçlendirilmelidir diyor. Buralarda nispeten önemli olabilecek yerler. Şimdi öğretmen ve öğrencilerin laboratuvarda kullanılan maddelerin fiziksel, kimyasal ve teknolojik özellikleri yanında bu maddelerin canlılar ve çevre üzerindeki gösterdikleri etkilere yönelik laboratuvar güvenlik bilgisine sahip olmaları gerekiyor arkadaşlar.
Şuradayız. Laboratuvar güvenlik bilgisi yine yeni eklenen programda bizim karşımıza çıkıyor ki ben zaten bu güvenlik önlemlerini size anlatacağım. Bu ne demek? Bu demek ki daha önce hani ben demiştim ya ilk videoda laboratuvarın giriş kısmından, laboratuvar kısmından bize direkt olarak soru gelmedi. Laboratuvar güvenlik e, aşamaları vardı, güvenlik durumu vardı. Ben bunların hepsini anlatacağım laboratuvar güvenliği kapsamında. Bakınız programa böyle bir kısım eklenmiş arkadaşlar. Bu yüzden bizim için önemli olabilir. Yani kaç video sonrasında şu an atıfta bulunuyoruz. Devam edelim. Öğretmen ve öğrencilere laboratuvar malzemelerinin tanıtımı yapılarak laboratuvar malzemelerinin tanıtımı yapılarak laboratuvar malzemelerini de ben size anlatacağım. Resimli, görselli olarak laboratuvar malzemelerine direkt anlatacağım size sonlara doğru. Laboratuvar malzemelerinin tanıtımı yapılarak uygun laboratuvar davranışları ve laboratuvar çalışmalarına yönelik olumlu tutum geliştirmeleri sağlanmalıdır diyor arkadaşlar. Geçelim. Mustafa Kemal Atatürk'ün Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir sözü sözüne dikkat çekilerek öğrenciler bilim etiğine uygun davranan, değerleri ve değerleriyle barışık ve erdemli bireyler olarak yetiştirilmelidir diyor. Geçelim. Bilimin evrenselliğinden söz edilerek fen bilimleri dersinin kavramsal içeriğiyle ilişkin e, bilim tarihinden örneklerle bilimin, bak az önce de çıkmıştı bu, bilimin kültürlerin ortak çabası sonucu üretildiğinin, bununla ilgili öğrenme çıktısı var, işleyeceğiz. Ve Türk İslam bilim insanlarının bilim dünyasına katkılarının bilinmesi sağlanmalıdır diyor arkadaşlar. Alana özgü bilginin yanında sürdürülebilir yaşam, çokça bahsettik. Küresel iklim değişikliği, uzay araştırmaları gibi bilimsel gelişmeleri içeren güncel konular içerik ile bütünleştirilerek yapılandırılmalıdır diyor. İçerik düzenlenirken yakından uzağa ve somuttan soyuta gibi öğretim ilkeleri dikkate alınmıştır. Konu kapsamı genellemeler, ilkeler ve anahtar kavramlar ile sınırlandırılmıştır. Arkadaşlar konunun kapsamı bizim için ilke ve anahtar kavramlar kısmında yer alıyor. Birazdan e, üniteleri işlerken göreceğiz arkadaşlar. Orada ben size anlatacağım. Konu kavramları ile sınırlandırılmıştır diyor. Yani biz bu sınırların dışına çıkmayacağız. Bundan bahsedeceğim. Çok önemli yerler var. Öğrenme öğretme uygulamaları ise detaylı şekilde ele alınmıştır. Öğrenme öğretme uygulamaları planlanırken bu sınırlıklara dikkat edilmelidir diyor. Tamam. Ünite sıralaması, evet arkadaşlar, fen bilimleri dersimiz ünitelerle yapılandırılmış. Birazdan bahsedeceğiz. Ünite sıralaması yapılırken konu içeriği belirli gün ve haftaların yanı sıra öğretme, öğrenme ortamlarına göre planlanmıştır. Bu bağlamda okul dışı öğrenme ortamlarını da kullanabilmesi için bahar aylarına denk gelen son üniteler sürdürülebilirlik ve çevre konuları olarak yapılandırılmıştır. Ben bunu ilk videoda söylemiştim arkadaşlar. Son üniteler biraz daha sürdürülebilirlik çerçevesinde yapılandırılmış arkadaşlar. Yine temellendirme yapıyoruz. Hani buralardan direkt olarak soru gelmez arkadaşlar ama buradan direkt olarak soru gelebilir. Şimdi burası önemli.
Arkadaşlar iki videodur sizlerleyiz. İki videonun en önemli kısmı burası. Çünkü birkaç yıl önce fen Ö A B T'ye çıktı arkadaşlar. Fen bilimleri öğretmenlerine burası çıktı. Burayla ilgili soru çıktı. Bize de gelebilir. Lütfen dikkat edelim. Yeni program değiştiği için bize buradan soru gelebilir. Tekrar söylüyorum. Arkadaşlar programda öğrenme kanıtları diye bir alan var. Arkadaşlar bunu nasıl aklımıza tutacağız? Ben bu arada süreç esnasında size birçok kodlama vereceğim. Bu kodlamalar işinize çokça yarayacak. Öğrenme kanıtları şudur. Öğrenci bir şeyi öğrenecek ve bunu bize bunu öğrendiğine dair bize kanıt sunacak. Yani öğrenci öğrendiğini kanıtlayacak. Yani biz bunun kanıtını nasıl alırız? Çeşitli ölçme ve değerlendirme uygulamaları yaparız arkadaşlar ve bunun kanıtını alırız. Öğrencinin o bilgiyi öğrendiğinin kanıtını alırız. Yani öğrenme kanıtları şudur. Ölçme ve değerlendirme kısmı. Net. Öğrenci öğrendiğini kanıtlayacak. Nasıl kanıtlayacak? Ölçme ve değerlendirme uygulamalarıyla kanıtlayacak. Öğrenme kanıtları eşittir ölçme ve değerlendirme. Zaten yanına yazmışım arkadaşlar. Böyle bir program bileşeni yer alıyor. Burası önemli. Şimdi dikkatli dinleyin. En önemli yerdeyiz. Fen bilimleri dersi öğretim programında Fen bilimleri dersi öğretim programında öğrencilerin tüm alanlarında, tüm alanlarda gelişiminin izlenmesi amacıyla süreç odaklı değerlendirme yaklaşımı benimsenmiştir. Arkadaşlar süreç odaklı bize Ö S Y M bunu sorduğunda çok muhtemeldir ki bize sonuç odaklı diyecek. Ama sonuç odaklı değil. Burası önemli. Süreç odaklı bir değerlendirme yaklaşımı benimseniyor. Yani süreç esnasında devamlı olarak biz değerlendirmeye tabi tutuyoruz arkadaşlar. Böyle aklınızda kalsın. Bu kapsamda biçimlendirici değerlendirmeye yönelik beceri odaklı ölçme ve değerlendirme süreci esas alınmıştır arkadaşlar. Değerlendirme süreçleri öğrencileri teşvik etme, motive etme ve öğrenme çıktıları göz önünde bulundurularak oluşturmuştur. Bu doğrultuda Fen Bilimleri Dersi öğretim programının beceri odaklı ölçme ve değerlendirme sürecinde aşağıdaki uygulamalar benimsenmiştir arkadaşlar. Bakınız. Şimdi şu uygulamalara biz bakacağız. Yalnız, yalnız süreç odaklı olduğunu unutmuyoruz, tamam mı? Çok önemli. Bize çünkü öncülde sonuç odaklı diyecek ama sonuç değil arkadaşlar. Ya da şöyle diyecek, sonuç ve süreç odaklı diyecek. Ama bizim için süreç odaklı olduğunu biz biliyoruz. Tamam. Burayı unutmayın. Şimdi buralarda yine çok önemli. Arkadaşlar performansa dayalı. Bak kırmızıyla yazmışım. Performansa dayalı ölçme e, araç ve yöntemlerinin odaklanılması bizim için e, ifade ediliyor arkadaşlar. Performansa dayalı biz ölçme ve değerlendirme yapıyoruz. Öğrencilerin değerlendirilmesinde öğrencilerin değerlendirme sürecine aktif olarak katılması sağlanmalıdır. Yani öğrenciler hani e, akran değerlendirme ve benzeri yöntemlerle arkadaşlar değerlendirme sürecine öğrencilerin aktif olarak katılması ifade ediliyor. Tamam mı? Burası da önemli. Seçeneklerde bunlar gelecek. Dikkatli olun.
Becerilerin objektif puanlanmasında dereceli puanlama anahtarı araçlarının kullanılmasına öncelik verilmelidir. Zaten öğrenme öğretme uygulamaları kapsamında arkadaşlar bunları sürekli portfolyo veya dereceli puanlama anahtarlarıyla puanlayın diye belirtiyor programda. Bu da önemli arkadaşlar. Yani yazılı sınav falan yok. Yine seçenekte gelirse böyle gelir ama dereceli puanlama araçları bizim için önemli. Ölçme ve değerlendirme uygulamalarının öğretim sürecini ve öğrenmeyi desteklemek amacıyla yürütülmesi diyor arkadaşlar. Destek amaçlı yürütüyoruz. Bu kapsamda aşağıdaki hususlara dikkat edilmelidir. Burası da önemli. Bakınız. Ölçme ve değerlendirme kapsamında amaca göre, yani ne amaçla ölçme değerlendirme yapıyoruz? Amacımıza göre tanılayıcı, biçimlendirici ve düzey belirleyici uygulamaların tümü tümü kullanılmalıdır diyor arkadaşlar. Biz kendi amacımıza göre tanılama mı yapıyoruz? Yoksa öğrenciyi biçimlendirip daha üst seviyeye mi çıkaracağız? Veya düzeyini mi belirleyeceğiz? Bu uygulamaların tümü kullanılmalıdır diyor. Alana özgü ve kavramsal becerilerin, sosyal duygusal öğrenme becerilerinin, değerlerin, eğilimlerin ve okuryazarlık becerilerinin desteklenmesi amacıyla çeşitli çeşitli ölçme ve değerlendirme araçları kullanılmalıdır. Yani burada demek istediği şu arkadaşlar. Tek tip, tek tip araç, ölçme değerlendirme aracı yok. Tek tip bir araç yok. Çeşitli, farklı, birden çok araç kullanılmasına yönelik bir ifade. Geçelim diğerine. Ölçme ve değerlendirme araçları geri bildirim esasına dayalı olarak öğretim sürecine yerleştirilmiştir ve öğrencilerin bilinçli olarak ilgili ve özgün deneyimleri dahil edilmelidir diyor arkadaşlar. Bu değerlendirme sürecine, yani öğrencilerin kendilerine özgü bireysel farkındalığı dikkate alarak kendilerine özgü deneyimleri dahil edilmelidir. Yani öğrenci süreçte ne yapmış? Buna bakın diyor kısaca. Öğrenme çıktılarının veya edinilen tüm becerilerin belirli bir sistem içerisinde ve aralıklarla belirli bir sistem içerisinde ve aralıklarla ölçülmesi beklenmelidir. Yani demiyor şunu yapın demiyor. E, konuyu işleyin, her şey bitsin, en sonunda bir yazılı sınav yap. Bunu demiyor. Diyor ki aralıklarla süreç içerisinde sürekli öğrenciyi değerlendir diyor arkadaşlar. Bakınız burası da bizim için önemli olabilir. Programda öğrenci ve öğretmene geri bildirim sağlamak amacıyla az önce söylemiştim, süreç odaklı değerlendirme yaklaşımına ağırlık verilmelidir. Önemli. Bizim için arkadaşlar süreç odaklı olduğu önemli. Buradan soru gelebilir. Dediğim gibi fen Ö A B T'ye çıktı arkadaşlar. Bakalım. Alana özgü ve kavramsal becerilerin alana özgü ve kavramsal becerilerin sınanmasında öğrencilerin akıl yürütme, analiz etme, eleştirel düşünme, yorumlama ve tahmin etme gibi üst düzey düşünme becerilerinin geliştirilmesinin amaçlandığı, bilimsel okuryazarlık becerilerinin geliştirilmesinin hedeflendiği ölçme ve değerlendirme yaklaşımı benimsenmiştir diyor arkadaşlar.
Programda uygulanan ölçme ve değerlendirme yaklaşımında öğrencilerin değerlendirme sürecine aktif katılmaları, az önce söylemiştim yani akran değerlendirme ve benzeri ifadelerle ve benzeri yöntemlerle öğrencinin değerlendirme sürecine aktif katılması ve öğrencilere her aşamada öğrencilere her aşamada geri bildirim verilmesi amaçlanmıştır. Aklımızda kalsın. Beceri odaklı ölçme ve değerlendirme uygulamaları geleneksel uygulamalardan farklı olarak, zaten geleneksel uygulamalar yok, yani yazılı sözlü sınav yok. Geleneksel uygulamalardan farklı olarak öğretim süreciyle birlikte eş zamanlı olarak yürütülmelidir. Süreç esnasında yürütülmesi gerektiğini söyledim. Yani dönüp dolaşıp aynı şeyleri söylemiş. Bu süreç araç ve e, yöntemlerin kullanılmasında dikkat, sadece öğretmenin değil, sadece öğretmenin değil, öğrenci, öğrencilerin de öz ve akran değerlendirme formlarıyla değerlendirme sürecine dahil olması gerekmektedir. Az önce söyledim arkadaşlar. Öz değerlendirme yapabilir öğrenci veya akran değerlendirme yöntemleri kullanılarak öğrenci sürece dahil edilmelidir diyor. Buralar önemli. Buralardan soru gelebilir arkadaşlar. Dikkat edelim. Öğrenci sürece dahil olacak. Performansa dayalı e, süreç odaklı bir yaklaşım kullanacağız arkadaşlar. Geçelim. Şimdi fen bilimleri dersi alan becerileri arkadaşlar. Şimdi bu alan becerilerine bir sonraki videoda değinelim arkadaşlar. Alan becerileri yine bizim için önemli olacak. Şimdilik öğretmenlerim e, ölçme değerlendirme yaklaşımlarını ele aldık. Burası önemli dedim. İlk kısımdan nispeten biraz daha önemliydi. Gittikçe önemli yerlere doğru ilerliyoruz. Şimdi bir sonraki dersimizde alan becerilerini işleyeceğiz. Akabinde diğer videomuzda ise programın direkt öğrenme çıktılarına başlayacağız arkadaşlar. Şimdilik kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.